Selamlar dostlarım, çok keyifli bir gold kasma yöntemiyle karşınıza geldim. Son zamanlarda WoW'da sürekli meslek kasıyorum ve PvP yapıyorum. Meslek kasarken karşıma bir ürün çıktı. Bu ürünle ilgili de bir gold farmı videosu çekmek istedim. Size bunları anlatıyorum. Hop geçtik, hadi bye. Benim mesleğimde yapabildiğim iki ev ürünü var. Biri bank, biri de chest. Burada bana gerekli materyaller var. Odunu ilk defa görüyorum. Daha önce yoktu bu şekil, en azından bu görselde. İlk önce bunu nasıl toplayacağınızı size göstereceğim. Housing map'ine gidiyoruz. Köyün merkezindeki vendorların olduğu yer. Alliance'lar için orada ağaç gövdesinin üstünde olan bir vendor var. Onun sattığı zaten iki ürün var. Ve sol baştaki baltayı alıyoruz. Ardından balta sadece çantamızda kalıyor ve gidip şu anki güncel aktif War Within map'lerinde istediğiniz ağacın dibinde bunu farmlayabiliyorsunuz. Mini map'te de gördüğünüz gibi şu simgeyle gözükecek, maden, çiçek toplar gibi toplayacaksınız. Benim ürettiğim ürünler yaklaşık 7.5K, 5400 civarı AH'de satılmakta. Ben de birkaç tane yaptım, AH'ye koydum. Siz de deneyebilirsiniz. Çok yoran bir şey değil. İyi oyunlar diliyorum dostlar. Yayınlara bekliyorum, Instagram'a bekliyorum.